Günaydın. Arkadaşlar, ben geldim. Bugün 5. gündeyiz. 5 gün olmuş bile. Çok hızlı geçiyor zaman ya da bana öyle geliyor, bilmiyorum. Bugün 5 numaradayız ve gördüm ki 5 numarada yine dünkü 4 numara gibi ince bir kutu. Şöyle. Ne çıkacak acaba merak ediyorum. Şöyle bir açalım beraber kutuyu. Ne çıktı? Bu da ne? Aa, kaş kalemi. Yani. Şöyle bir şey çıktı arkadaşlar. Beni yine çok tatmin etmedi. Neyse. Şimdi kahve kapsülümüzü açalım. Bugün 5 numaradayız. Neredesin bakalım. Burada. Şöyle açıyoruz. Bu arada kahve kapsülü beni hep daha çok heyecanlandırıyor. Neden bilmiyorum. Ya da kahve, sabahları beraber kahve içeceğimiz için bugün Vienna Lungo çıktı. Ya bunu daha önce hiç içmedim. Bu da benim için yeni olacak. Şöyle bir şey. Bakalım. Bu arada ben yeni kapsüller sipariş ettim 2 gün önce. Belki bugün kargom gelecekmiş. Gelirse onları beraber açarız. Şimdi çikolata takvimimiz var. 5 numara neredesin? Umarım yine büyük bir şey çıkar. Ya bulamadım. Burada. Küçük bir şey. <laughs> Bu yine o ilk günkü topçuklarımız diye düşünüyorum. Evet, ta kendileri. Ama bunlar güzel. Bunları sevmiştim ben. Ay, çıkaramadım. Tamam. Şöyle bir şey çıktı. Şimdi takvimleri açtık. Direkt kahve yapmaya gidebiliriz. Elim bugün yine bu kupama gitti. Bu benim antropolojiden en sevdiğim kupam. Bunda kahve içmeyi çok seviyorum. Şimdi kahvemizi yapalım. Kahvemi aldım. Şimdi bir tasty test yapalım. Çok hafif bir kahve. Bu galiba zaten sütlü kapsül kahvesiydi diye biliyorum. Ama daha önce hiç içmemiştim.
Sevdim. Dünkü kahve çok ağırdı. O çok benim tatmin etmedi. Bayağı acı bir kahveydi. Çikolatamızı da yiyelim ve güne başlayalım. Bugün hava yine çok kapalı ama yağış yok, yağmur yok. Yani Nehri büyük ihtimal yine biraz dışarı çıkarırım. Bu havaları değerlendirmem lazım, öyle söyleyeyim. Çünkü yağmur yağdığı zaman çıkaramıyorum. O da çok seviyor. Şöyle bir bandıralım kahvemize. Şimdi ben bir kahvemi içeyim. Sonra size tekrar açacağım. Arkadaşlar ben geldim. Nespresso'dan bir kargom gelecek demiştim ya size. Ta kendisi geldi. Şimdi bunu bir beraber açalım. Kapsüllerim bitmişti. Onları sipariş ettim. Sizinle her gün sabah kahve yaptığımız için o kapsüllerden <laughs> faydalanıyordum ama günlük için hiç kapsülüm kalmamıştı. Sevdiğim kapsüllerden geldi ve bir de Nespresso yeni bir kapsül tutucusu çıkarmış. Yani ben yeni gördüm. Muhtemelen yenidir. Ben bir tane de o tutucudan sipariş ettim. Bir de ona bakalım. Çok merak ediyorum. Umarım hoşuma gider. Hoşuma giderse bunu açar, kapsüllerimizi dizeriz. Öncelikle bir kapsülleri göstereceğim. Benim en sevdiğim kapsüller. Galiba daha önce zaten söylemiştim size en sevdiğim kapsüllerin hangi kapsüller olduğunu. İlk başta tabii ki en en sevdiğim kapsül. 2 tane aldım. Bu Paris Lungo'lar. Yazıyor mu bir yerde? Evet, şunlar şöyle. Yani bunlar çok iyi. Çok seviyorum bunları. Sonra çok sevdiğim bir seri de bu İstanbul. Şöyle. Bunu da çok seviyorum. Yani ilk iki favorilerim bunlar. Sonra Tokyo favorim. Bunu da hep sipariş ediyorum. Bir de ben genelde kahveleri sütle tercih ettiğim için bunlar da yoğun bir yapıya sahip. Yani çok sütümsü tat gelmiyor. Nasıl anlatsam? Anlattım galiba. Ve bir de ne yaptım? Corto yaptım. Şöyle. Bunu da çok seviyorum. Sadece Cozy. Cozy de çok iyi. Onu ben normal lungo olarak kullanıyorum ama stokta hiç yoktu. O yüzden onu yapamadım. Yani genelde hep fix bunları yapıyorum. Şimdi bir şu kargoyu açalım. Paketi açalım. Bakalım nasılmış. Bunu çok merak ediyorum. Umarım güzel çıkar. Biraz değişiklik olur. Güzel olur. Ben böyle Zara Home'dan bir tane kutu almıştım. Kapsüllerimi ona koyuyordum. Ama böyle kapsül tutucuları da çok hoşuma gidiyordu ama hiç güzel, yani beğendiğim bir kapsül tutucusu bulamamıştım. Kapsülleri sipariş ederken de sitede buna denk geldim. Yeni olduğu söyleniyordu. Çok da beğendim. Dedim sipariş edelim. Şöyle çıkarabilirsin.
Aa, bayağı güzel bir şeye benziyor. Yani sayfada çok güzeldi. Şöyle. Şöyle. Çok beğendim. Baksanıza. Böyle mermer bir taşı var altında. Bayağı da ağır. Şuraya da böyle sembollerini yazmışlar. Ay çok sevdim. Şimdi ne yapalım? Biz bunu mutfağa götürelim. Beraber kapsülleri açalım. Bir dizelim bakalım nasıl olacak. Otomatikman mutfakta da biraz değişiklik yapacağım. Arkadaşlar benim şimdi şurada bir tahtam vardı. Bir de şu vardı. İçinde kahve kapsülleri. Şimdi acaba o tutucuyu bunları alsam buraya mı koysam? Bir deneyelim beraber. Şimdi şöyle koydum. Sizce nasıl olmuş? Ben beğendim. Biraz boş da geldi bana. Çok da emin olamadım. Şimdi ben bir bakacağım. Sonra size tam olarak nasıl yaptığımı göstereceğim. Ben şimdi kendime bir kahve yaptım. Ne yiyeceğiz biliyor musunuz? Dün beraber yaptığımız o yoğurtlu fit barlar var ya. Ben onları şimdi çıkardım. Şöyle dilimledim. Tabağa koydum. Bu üç malzemeli olan. Şimdi onların bir tadına bakacağız. Ben biraz dizi izleyeceğim. O geçen baktığım dizi vardı ya size söylediğim. Ben onu hala bitiremedim. Yani hala şöyle bir o bitmeyen bir <laughs> yarım saatim hala var. Güzel gidiyor. Sevdim diziyi. Ama sanki yani henüz bozmaz gibi ama umarım bozmaz. Dizilerde genelde öyle oluyor ya, böyle bir ilk bölümler güzel ve heyecanlı ama sonrasında böyle artık bir bayıyor. Yani şu anda öyle değil ama ki bunu diyen benim. Ben çok dizi izlemiyorum bu ara ama Kızılcık Şerbeti'ni hala izliyorum. Yani Kızılcık Şerbeti kadar saçmalayan bir dizi yok biliyorum ama ben hala istisnayla o diziyi izliyorum. Neden ben de bilmiyorum.
Çok da saçma bir dizi. Konusu da inanılmaz saçma ve kötü bence. Ama hala izliyorum. Sizin aranızda da öyle olanlar var mı? Saçma bulup hala izleyen. Öyle. Neyse açtım ben şimdi. Kahvem de burada. Beraber bir tadına bakalım. Şöyle bir alayım. Şöyle şu parçayı. Şöyle gözüküyor. Bak göstereyim. Şöyle. Ben bunu daha önce de yaptım. Ama en son yaptığımda içine bal da katmıştım yoğurdun. Bu sefer yapmadım. Şu an acaba çok fark edecek mi onu merak ediyorum. <laughs> Bayağı iyi olmuş. Tabanına yoğurt yaptık ya. Zaten yoğurt tadı barlarda çok güzel oluyor. Dediğim gibi sadece yaparsanız eğer yoğurtun içine azıcık bal katın ya da pekmez de katabilirsiniz. Böyle tatlandırır. Ama çok güzel olmuş. Ben bunu yiyeceğim. Biraz dizimi izleyeceğim. Hatta size bak göstereceğim. Hala bundayım. Şu an umarım bitiririm. Neyse sonra görüşürüz. Kapatmadan size bir şey daha söyleyeceğim. Ben bugün akşam 5'ten sonra kınaya davetliyim. Evde olmayacağım. Belki dedim sonra beraber hazırlanırız. Duruma göre sizi sonra tekrar açacağım. Kızlar ben şimdi kınaya geldim. Evde açamadım sizi çünkü Nehir'le beraber hazırlandık. Sürekli kadrajımdaydı. O yüzden açmak istemedim. Şu an buradayız. O yüzden sonunu da çekemedim pek vlogun. Beni affedin. Ben de şöyle oldum. Saçlarımı bağladım. Şöyle bir bluz giyindim. Outfit check de yapamadım size. Çok hızlı bir çıkış oldu. Öyle işte. Beğendiniz mi beni? Yarın görüşürüz yarınki vlogda. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Belki sonra da açarım. Çok emin değilim. Ama dediğim gibi evde pek açamadım. Şu an burası çok sesli ve kalabalık. Kapatıyorum şimdi.
Koronada yine de uğraşmıştı.
Arkadaşlar inanılmaz sıkıldım.
Korona zamanıydı ya. Tam geçecekken korona girdi. Ondan sonra video anruf yaptı. Birkaç gün yaptılar. Ondan sonra Kur'an'a geçirmişler.